Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle PUBG oynuyoruz. Arena eğitimi oynuyoruz.
Ve ara eğitimi. Dur ben tam oluyorum.
Evet, ayarım çok kötü olabilir. Aşağı kanalıma abone ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir şey daha diyeceğim. Benim en son videom
Ben bir söyleyeyim hele. Bildirimleri ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.
I need a weapon.
artık 31 dakikalık olan kuzenim vs attım videosuna gidip kuzenimin
Team match, let's go.
I need a weapon.
nasıl beni öldürdüğünü,
Var ya, çok kolay öldürdüm yani.
kuzenim beni öldürdü video.
Bir gıdım bile zorlanmadım.
The blue team has scored for the first.
Oğlum, onu yandan geldi.
Kendi M416 diye bir baba ben
Ananı ölüyordum. Nasıl vuruyor beni?
var ya, önce adam öldürüp abi arkadaşlar bu arada arkamızdan da vuruyorlar ha. Arkanı da kollamak lazım. Gel sen neredesin Kayra?
Uy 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 uy.
Ben senin arkasını kolluyorum.
Kaçtı. Buradasın, gel.
Birbirimizin arkasını kolluyorum.
Gel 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 gel.
Birbirimiz arkasını kolluyorum.
Bu AK çok sekiyor ya, ben oynayamıyorum. Birader sen hayırdır? Sen hayırdır kardeş?
Bak senin adam beni vurdu, al benim abi
Uy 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 uy. Adamlar ezik, sen nasıl öldüremiyorsun?
Kayra Kayra Kayra.
Hayırdır lan?
Ya şöyle geldi.
Kuzenimin intikamını aldım ama o eşkıya beni öldürdü.
İntikamını alamadım. Benim kilini çaldı.
Ya bu adam...
Hani nerede adamlar?
Abi benim AK çok sekiyor. M4 de sanki çok iyi silah ya. Herkes M4.
The blue team is in the lead.
Ya gelmiş. Sen oradan nasıl vuruyorsun? Hile mi var? Neyse, şu ayarımı bir düzenleyeyim.
Killing spree for the blue team!
Vurdu adam beni. Adam bomba atmış sonra beni vurmuş.
Şimdi bu kar 98'de birisini almazsam adam değilim.
O zaman
Bir dur be.
Kollayalım bence.
Bu adam dibime gelmiş beni öldürüyor. Ben de kaç kilim var aldı? Adamlar 19 bizim. En azından biz iyiyiz ha, 25'iz.
Tamam ya.
Hileye bak hele.
Ben de
2 numarayı var ya buradan bir çakarım. Rüyasında PUBG'yi görür.
abi sabah böyle sabah
Adamlar yeni bilmiyorum ama hile büyük ihtimal. İntikamımı aldım. Sen beni hiçbir zaman öldüremezsin. Bunu kafana sok.
Abi korktum. Bu arada arkadaşlar annem daha yeni yeni başladı biraz.
Ya bir sus annem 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 annem.
Oynamayı geliştirdim. Benim
Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
Hele hele bak. Eşkıyaya bak hele hele. Sen hayırdır lan?
Enemies ahead!
24 vurmakla erkek adam mısın oğlum sen?
Reloading! Blue team victory!
İşte bu kadar. Son darbeyi ben vururum. Ya uydurma, 17 olamazsın. Killeri çalıp 17 oluyor ya.
Aynen aynen oğlum. Elbet bir gün. Elbet bir gün değil kardeş. Kimleri çalmadı Allah.
Elbet bir gün hangisi?
3 numara şey ne oynuyor musun? Elbet bir gün diye şey altta yazısı vardı. Bence killeri çalarak elbet bir gün yazmasın. Killeri çalıyorum yazsın bence oraya. Daha mantıklı olur. Çünkü niye killeri çalıyor?
Laf sokma beni sinir etme.
Laf sokmuyorum ki adam gerçekten killeri çalıyor abi. Bir tane daha aldım, bir tane daha aldım, bir tane daha aldım.
Bu değil ama sinir oldum.
Öyle çıkalım.
Selam bebek, muga ben kelebek gibi gibi sözlerin o kelebek.
Sırtımızdan bıçaklayanlara mı söylüyorsun sen?
Hadi ya laf sokma.
Tarhanın hareketini yaptım. Kayra bu arada sana bir şey diyeyim mi?
Takım.
Sen
Ben şey oynayacağım ya, kütüphane.
bu oyunu ben hiç sevmiyorum.
Ay sıra sıra silahlarla geçiyoruz ama AVM daha zor ya.
Aynen aynen. O zaman sırtlarımızı kollayalım bence, sırtımızı kollayalım.
Arkamdan gelse eğer ikimiz AVM olursak ikimiz de aynı kişiye değil, iki kişi diyelim bize bakıyor. O zaman kafamızı gösterip çık bam. Hangi silah gelecek? Hadi.
Kanka konuşmayalım, şu odaklanalım. Ama sırtımızı da kollayalım.
Ya ses açmam lazım.
Sen ses açıyorsan benim sesimi kapatamam.
O zaman full edeyim de. Burada düşman var.
Team match, let's go.
Sen en azından ayağı diye. Oyun kasıyor bak.
Selamun aleyküm. Kozmik.
First point for the red team!
Şurada, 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 şu delikte. Şurada bir delik var ya, oradaki adam bizi vuruyor.
Kanka düşmanların yerlerini işaretleyin.
Hile ya, hile ya, hile ya.
O %100 arkadan geliyor.
Fire!
5-4 mü?
Ya P90 aldım. Kanka arkamızda adam. Adam beni görmeden vuruyor. Nasıl bir Arapsın ya?
Kayra kendi sırtını kıracak bırakma.
Arap.
Sırtınızı kollayın.
Sen adamsın.
Hayır benim sesim kanka benim. Adam karşısında, adam karşısında, adamlar karşısında. Adamlar
Ya vuracağınız işi tüküreyim.
Arap var ya, Arap. Arap.
Hayır sesimi kapatsana ya.
Kanka sessiz lütfen.
Bu arada ben kozmik değilim ya.
Abi baksana kanka adam oraya saklanmış yani baya. Numara arkanda.
Sol sağ sol sağ sol sağ. Adamları gördüm. Düşmanlar şurada.
Vay üç biraz geliyor yanıma ya.
Reloading!
Sövesim geliyor, sövemiyorum çocuklar.
Adam.
Tamam. Adamlar benim yerimi gördü galiba. Adam beni indirdi. Lan adamlar M4'e kadar geçmişler. Ben daha 5-4'deyim.
Aynen aynen. Huyları belli. Ben bundan sesi kapatıyorum yoksa oynayamayacağım. Çok kötü ya.
Killing spree for the red team!
Sesinizi kapatmanıza gerek yok kardeş. Biz bayağı zor çıkacağım adamı. Hangi birini vuracağımı şaşırıyorum ya. Oğlum çok umarım. Aa bak ya. 99'um 16. Bu mu neyse şimdi yemin ederim söveceğim onu. Delireceğim. Oğlum var ya sana öyle bir şey ederim var ya kankama laf lazım. Ne diyorum? Şu anda sana küfür ediyorlar.
Reloading!
Hangi orospu çocuğu bana küfür ediyor? Kanka bu üç
Arkadaşlar geldik.
Gel gel yanıma gelsene ben bir adamı.
Girmesi uzun sürdü. Beni oyundan falan attı. Değil mi?
Aynen. Aynen. Bir sürü sıkıntı var.
Çok.
Bir de bu adamın
Onların da ağzını kokladık ama.
O kütüphanenin arkasındaki adama bomba oynasana sen.
Reloading!
Lan bomba mı var sanki, Allah Allah.
Benim yok da olmaz söyler.
Abi oradan kütüphane. Ben bunların arkasından gidelim mi? Bak arkadan, onların arkadan bir gidiş şekli var.
Arkadan gidiş.
Oradan gidersek bence bir avantajımız olur.
Onlar arkaladılar ki. Gel hocam gel planımızı konuşalım. Gel gel.
Hadi dur dur.
Sen arkada ben de önden geçeyim.
Hayırdır lan kütüphaneden vuran.
Canıma bir verdim.
Peki aldım.
Expired!
Harbi diyorum canım.
Hayır, bunun sonu bu. Bizim o yüzden problem yok.
Oğlum böyle olur. Benim asabımı bozmayın artık.
Hayır sen seni korulamadın.
Hayır vurdum. Ya kafalarından vurdular ya.
Adam da Gel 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 plan yapalım, gel plan yapalım.
The red team is
Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.
Gel gel.
Ben ne diyorum ya?
unstoppable!
Gel gel planımız yok gel. Bence biz onları arkalayalım, onlar da zaten önden gidiyorlar. Kafaları karıştı. Kaptım ben bunu. Gel gel. 7 kilo var.
Hayırdır?
Yakın arkadan var mı?
Hayır, hayır abi çok özür dilerim. Tamam size
The red team is about to win!
var ya senin var ya uzaktan öldüreceğim.
Abi bir şey diyeyim mi? Şu anda MK geldi elime. Ve seri attım.
Kar 98'im var, sen yakından ben uzaktan. Ne dersin?
Sen kaç numarasın ki?
Ben şu an birinci numarayım.
Abiye geçtim.
Öyle böyle olur oğlum. Beni sinir etme. Beni sinir eden var ya ölmüş bilir. Ya şu S12K'lı var ya beni sinir etti. Ben arkalarından geleceğim.
Ben önlerindeyim.
Sen önden ben arkadan. Keskin nişancın varsa da sen yine önden ben yok.
Tamam ben SKS'ye geçtim ya. Sıkıntı yok. Pardon.
Yakınlaşmam lazım, beni koruyun.
Reloading.
S12K var çünkü.
Half of the match is over, and the red team is in the
Pardon pompalı geldi.
Ben öldürdüm.
lead.
Tabancam var, tabancam var.
Oğlum sen kaç numarasın lan?
Aha geldiler. Geldiler.
No mercy.
Aha, aha tava son bir kişi öldürürsem tava gelecek.
Abi yanıma gelsene ya.
Evet tava. Tava var bende, tava. Beni birisine getirin.
Yanıma gelsene sen benim bir.
Dur bir dakika, birisini tavalayacağım.
Niye?
Tavam var benim elimde.
Yanıma gel o zaman. Gel birini bulalım. Oğlum ya nasıl haritası ya?
Blue team victory.
Böyle olun, adam olun oğlum. Adam olun lan.
Oğlum sırf oraya kadar gelmişsin ya. Senin oraya geçmişsin.
Motor atana 703.
18 kill ne yaptın sen?
Tava var ya, o tavayı alınca 18 kilo alıyorsun.
Ben 12 kill kapmışım ya. Tamam.
Adam olun, beni sinir etmeyin.
Hayır, şu anda bu videonun sonuna gelelim. Ve Run gibi bir tane daha sana video atalım. Ne olur?
Hayır, ben bu videodan sonra bir tane yok, bir tane daha kütüphane atalım, sonra runik güç. Ama bu videoyu bitirdikten sonra.
Tamam.
Başlıyorum. Hazır olursa.
Abi kaydı kapatalım.
Ne? Girdim arkadaşlar.
Sırtımızı kollayalım abi.
İkide bir sırtımızı kollayan ben zaten arkaya bakmaktan ne bakacağım, nereye bakacağımı şaşırıyorum.
Hayır, bu adamları arkalasak mı?
Ne?
Sen takım aç arkalayacağız dedi, siz de önden girin de. Gel biz bu adamları arkalayalım.
Öyle hemen Fatih'sin ya.
Hayır.
Fatih'se yılanla. Hemen.
Videoyu başlat.
Yok şarjı 38.
Zil çalınca
Arkadaşlar geldik.
Şarjı 38.
Geldim yani.
Gördün kumandayı ben de kumanda.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Babam gönderdi gelmiş. Kumanda alabilir miyim? Vallahi bilmiyorum. Her neyse canı çıktı yere kadar kullanak hani her ya. Kızım kumanda nerede televizyon kumanda?
Ne? Tamam bu.
Hayır kumanda yok.
Enemy.
Ağrı kesici kollarımın dermanı kalmamış. Yoruldum. Bugün güzel yorulduğumda.
Bak bunun buradan kapıyı.
İçeri soğuk. Aa. Ya belki üşüdüm dışarıda
Bakın buradan kapıyı değil mi? Bunu biraz burada altlarına.
Yani Hakan elleme ya.
Şuraya basmışlar.
Ay bir de şu soğukta yiyeceğim ya
Enemy down.
7.30'da Uyandırırım. Melis'i canlı dersine girer, ben uyurum geri.
Niye?
Okul yok çünkü.
Niye?
Almışlar.
Niye bilmiyorum.
Çok yoruldum ya.
Ben Nermin Gün, Pazartesi ve Çarşamba günleri özel konuklarımla, güzel tariflerimle Kanal 7 ekranlarında sizlerleyim.
Oturduğu yerden şey yapıyor ha.
Böyle oynuyorsun.
Eyvallah.
Expired.
Çalışıyor mu yani?
Red team victory.
Hayatta mı o?
Hayatta değil mi? Kaza geçirmişti ben. Oldu. Doğrusu
Mia yenildim be. 14-11 yenildim. Ben önde gidiyordum. Adamı son bir kere vurdum ama süre bittim.
Oyun kastı. Bir dakika, oyunum kastı.
Kuzenim.
soğuk be içeri git anne.
Hesapta oyunum kastı.
O çocuklar özeldi.
Ya soğuk moğuk değil canım ya.
Hayır oğlum ya. Baba hoş hesabımızı doğrular mısın? Kayra dur ya. Var mı yapsın? O günkü gün sonra hesabımı kaybetmeyin. Neyi nasıl kaybettiğimi de bilmiyorum.
Bana göre soğuk geldi. Çekil.
Bıcırık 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 bıcırık
Kahve
Dayı.
bıcırık bıcırık bıcırık.
Kahve bir.